Herkese merhaba, Benim Okulum kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde atışlar konusuna başlıyoruz. İlk olarak limit hız kavramını, ondan sonra da serbest düşme kavramını göreceğiz bu videomuzda. Şimdi limit hız dediğimiz şey ne? Sürtünmelerin önemsendiği durumlarda geçerlidir. Yani sen bir şekilde havadan süzülen bir cismin ya da atılan bir cismin havanın ona etki eden bir direnç kuvveti olacağını biliyorsundur. Burada işte bu cismin ağırlığından dolayı hızlanmaya çalışacak cisim ama hava da buna bir zıt kuvvet oluşturduğu için onu da yavaşlatmaya çalışacak. O zaman bu cisim gitgide hızlanır mı? Hayır. İşte bu havanın sürtünmesinden dolayı cisim belirli bir hıza ulaşır ve o hızda limit hız diye tanımlarız o hızı. Şimdi o zaman şöyle bir şekilde görelim. Ben bir cismi şöyle ilk hızı sıfır olacak bir şekilde bıraktığımı düşünürsek veya herhangi bir hızla atıldığı da olabilir. Şimdi bu cisim kendi ağırlığından dolayı ne yapar? Yere doğru bir düşecek. Doğru değil mi? Evet. Yani bir düşecek. Çünkü şurada bir kendi ağırlığı mg'si vardır. Şimdi bu cisme etki eden havanın sürtünmesinden dolayı. Şimdi cisim şöyle geldi. Çizdik şunu. Kabataslak. Herhangi bir hızı var artık. Ve hala mg ile bu yer çekimi ivmesinden dolayı aşağı doğru gidecek bir ağırlığı var. Peki hava da buna sürtünme kuvveti uyguluyorsa işte şöyle sürtünme kuvveti de bunu yukarıya doğru itmeye çalışıyor. Mg eğer şuradaki mg ağırlığı Fs'den daha büyükse bu hala hızlanmaya devam eder. Geldi geldi geldi, hala hızlanıyor. Hala hızlanıyor. İşte şuna V1 diyelim mesela. Şöyle geldi bu sefer buraya. V2 gibi bir hızla geldi. Eğer mg buradaki Fs'ye eşit olursa ancak limit hıza ulaşmış olur. Yani mg eşittir Fs diyorsun ve bu cisim artık bir limit hıza ulaşır. Peki bu limit hızı nasıl bulacaksın? İşte Fd yani havanın direnç kuvveti K çarpı A çarpı V kare bağıntısı ile bulunur. Şimdi bunlar ne? Bunları tek tek bir açalım. Burada FD dediğim şey direnç kuvvetidir. Direnç kuvveti. K havanın sürtünme katsayısı. A önemli, buradaki A havaya dik en büyük, altını çiziyorum, yüzey alan.
V de hız. Cismin hızı. Şimdi buradaki A'ya dikkat çekmek istiyorum. Havanın ne diyor? Havaya etki eden en büyük kesit alan, yüzey alan. Şimdi sen bir küre şeklinde bu cismi attığını düşünürsen en büyük yüzey alanı tam şöyle bu şekilde merkezinden olan, merkezi noktasındaki olan kesit alanı değil mi? Evet. İşte oradaki alan en büyük alandır. Dolayısıyla benim için ve havaya dik olması lazım. Şimdi hava şöyle etki ediyorsa havaya dik olan kesit alanım orası. Ona göre alacaksın. O zaman şimdi şöyle de yazabiliriz. Sürtünme kuvveti dediğimiz şey havanın direnç kuvveti değil mi? Evet. İşte mg eşittir K çarpı A çarpı V kare şeklinde yazarız ve bu şekilde soruları çözeriz. Ha, limit hız dediğin şey işte şudur. V. Peki bunu bulabilir miyiz? Evet. Mg bölü KA. Eğer kök dışına çıkaracak olursak, kök içine alırsak mg bölü KA şeklinde de bu benim işte limit hızımdır diyorum. Ama biz sadece bu ifadeyi yazarak da limit hızı bulabiliriz. Yani şu ifadeyi yazsan da yeterli olur zaten, limit hızı oradan türetebilirsin. Şimdi şuradaki bir grafik var. Buradaki grafik aslında ne belirtiyor bize? Hız zaman grafiğidir. Cismin hızının göstergesidir. Bir limit hıza ulaşan bir cisim. Şimdi sen bunu attın. İlk hızım neydi? Sıfırdı değil mi? Serbest bir şekilde bıraktım. Birazdan serbest düşmeyi de göreceğiz. Bunu bu şekilde bıraktığında cisim gitgide hızlanacak. Ve hızlandığında işte hızı sıfır. Hızlandı hızlandı ama artık hava buna sürtünme kuvveti uygulayacak değil mi? Mg eşittir Fs oldu, limit hıza ulaştı. İşte şurası limit hızdır. Artık cisim hızlanmayacak, sabit bir süratle gidecek. Şöyle düşünün, havanın sürtünme kuvveti aslında gerçekten faydalı bir şey. Sebebi şu, yağmur ve dolu gibi yağışlarda o zaman bunların herhangi bir limit hıza ulaşmayacaktı. Gitgide daha çok yüksek hızlara ulaşacak ve işte mesela sen yolda yürürken sana çarptı mı bayıltabilir, öldürebilir. Yani o gibi sebeplere de doğurabilirdi. O yüzden limit hız iyi bir şeydir diyoruz. Ha, şöyle de bir şey söyleyeyim. Eğer ben bir cismi limit hızdan daha yüksek bir hızla atarsam ne olur? O zaman yine hava sürtünme kuvveti uygular. Bunu yine limit hıza çeker. Yani şöyle olsun. Şu grafiği de şöyle çizecek olursak şöyle şurada. Şöyle VT grafiği yine hız zaman grafiği. Buradaki eğer cisim limit hızdan daha yüksek bir hızla atılırsa.
Onun grafiğini çizeceğim. O zaman ne olur? Sen çok çok yüksek bir hızla atıldın. Limit hız bunu ne yapacak? Hava böyle bunu bir sabitleyecek. İşte azaltacak hızını. Bu şekilde çizmiş olurum. Yani limit hız da bu şekildedir diyebiliriz. Şimdi geldik serbest düşme olayına. Serbest düşme bir cismi sen ilk hızı olmadan bırakmaktır aslında. Yani hızı olmayan bir cismin hareketine serbest düşme hareketi denir. Bu cisim sonuçta bir ağırlık etki edecek. Bu cismin ağırlığı var ve bu ağırlık etkisinde yere düşmeye başlayacak. Ve yere düştükçe yani bu cisim zaman ile ne olur? Hızı gitgide artar. Şimdi bu tür cisimlerde artık atışlarda hava sürtünmesini önemsemeyeceğiz. Hava sürtünmesi önemsiyorsak işte limit hız kavramını bahsettik. Artık atışlarda hava sürtünmesi yok gibi düşüneceksin. Bu şekilde soruları çözeceksin. Bu cisme etki eden bir kuvvet var değil mi? İşte F eşittir MA'dan yazacak olursak. Etki eden kuvvet mg'dir. Kendi ağırlığıdır. Eşittir M çarpı A. M'ler giderse A dediğim şey G'ye eşit oldu değil mi? Buradaki M'leri götürdüm. A eşittir G. Şimdi biz G'yi ne alıyoruz? Yaklaşık 10 metre bölü saniye kare. Sorularda hep 10 alın derler. Hani küsuratlarla uğraşmamak için. Aslında G'nin değeri 10 değildir. Şimdi 10 olarak kabul ettik. Bu cisim şöyle bir hareket yapacak anlamına geliyor. Hızı onar onar artacaktır. Sürekli olarak hızı onar onar artacak. Bu şekilde. Şimdi hız zaman grafiğini çizecek olursak cisim nasıl bir hareket yapar? Düzgün hızlanan hareket değil mi? Onar onar artıyorsa hız da eğer bu şekilde düzgün artacaktır. İşte şunun grafiği şöyledir. Hız zaman grafiği düzgün arttı hızı ve buna karşılık gelen T değeri. İşte V gibi bir hızla yere düşmüş olsun. Şöyle. V gibi hızla düştü. T sürede. Bunun şimdi VT grafiğinde ben ne yapabilirim? Alan alabilirim değil mi? Alan alırsak eğer hız zaman grafiğinde alan yer değiştirmeyi verir. İyi de bu cisim ne kadar yer değiştirdi? H kadar. O zaman H eşittir. Benim alanım ne? Üçgenin alanı. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yükseklik ne? V kadar. Taban ne? İşte şuradaki T kadar. Bölü 2. Şimdi ben buradaki VT'yi bilmiyorum. Ama ben V'nin bu ivme zaman grafiğinde elde edebilirim. V'nin durumunu. Nasıl? Şimdi sen ivme olarak G'ye eşitsen sana etkiyen ivme her zaman sabittir. Yer çekimi ivmesi değişmedi. İşte şu şekilde. AT grafiğini bulduk. Peki buradaki alan bana neyi verir? İvme zaman grafiğinde alan hız değişimini verir. Hız değişimini.
Peki hız değişimi dediğim şey V çarpı T. Alan ne? İşte dikdörtgenin alanı. Uzunlukların çarpımıdır. G çarpı T. Peki hız değişimi dediğim şey V son eksi V ilk olduğuna göre ilk hızım 0. O zaman görme. İşte V sona V diyorum. V hızıyla geldi son hızı eşittir G çarpı T. Demek ki bak V eşittir GT bağıntısını buradan elde ettim. Şimdi V yerine GT'yi gelip şurada yazacağım. H eşittir G çarpı T çarpı bir de T şuradan var bölü 2. O zaman şöyle düzenleyebilir miyiz? 1 bölü 2 GT kare. İşte bu da benim diğer bir formülüm. H eşittir 1 bölü 2 GT kare. G'yi 10 al. Buna 5T kare formülü de deniyor. Öğrenciler bu şekilde de ezberliyor. Ama ezber mantığını pek sevmeyiz. Bunu da şöyle bilin işte. Alan hız değişimini verir dedik. V bağıntısını bulduk. Şimdi bu aradaki konum zaman grafiği nasıl olacak? Orada da şöyle bir olay var. Şöyle olacaktır. Benim konum zaman. Şimdi iyi de bunun da ispatını yapalım o zaman. Arkada bunu bir gösterelim. Şimdi şurada konum zaman grafiğini çizeceğim ayrı ayrı ve burada kısa yollardan da bahsedeceğim size. Kısa yollarla çözmek daha mantıklı soruları. Şimdi cisim bir ilk hız olmadan yani sıfır hızla bırakıldı. Cisim mg'nin etkisiyle yere doğru hızlanıyor. Mesela birinci saniyede her bir saniye t eşittir 1'de ne oldu? Hızı 10 oldu değil mi? Onar onar hızı artar dedik. Çünkü V eşittir GT demiştik. Sen G'yi 10 alırsan T'yi 1 alırsan ne oldu? Birinci saniyedeki hızı 10 oldu. İkinci saniyedeki hızı ne oldu? İşte 20. Üçüncü saniyedeki hızı ne oldu? T eşittir 3 diyeceğiz. V eşittir 30. Bu şekilde bu cisim onar onar artacaktır hızı. Bunu öğrendik. Şimdi bu cismin aldığı yolu da bulmak istersek H eşittir 1 bölü 2 GT kare diyorduk veya 5T kareyi de kullanabiliriz. Şimdi cisim için bakıyorum. Şuradaki H1 mesafesi, şurası H2 olsun mesela. Şurası da H3. Tamam. H1 için yazıyorum. Şuradan birinci saniye için. 5 çarpı T kare ne kadar süre? 1. O zaman 5 metre. Bak ilk saniyede 5 metre yol aldı. İkinci saniyede o zaman sen şuradan itibaren alman lazım. O da H1 artı H2 eşittir 5T kare ya da 1 bölü 2 GT kare aynı şey. H1'i bulduk 5 diye aldım yerine yazdım. 5 çarpı T kare ne kadar? 4 değil mi 2'nin karesi? İşte H2 eşittir 20 eksi 5'ten 15 metre.
O zaman bu cisim şuradan 15 metre yol alıyor. Onu da bulduk. Şimdi 3 için yapalım. O zaman komplesi H1 artı H2 artı H3 eşittir 5T kare diyorsun. H1'i 5 bulduk. H2'yi 15 bulduk. H3'ü bulacağız. 5 çarpı 3'ün karesi 9'dur. 45 yapar. H3 eşittir 45 eksi 20'den 25 metre. İşte her bir yüksekliğim bu şekilde bulundu. Şurada da 25 metre. Ha bak, buradan da şöyle bir kısa yol çıktı aslında. Cisim hızı onar onar artar. Onu gördük. Bir de yüksekliği 5, 15, 25, 35, 45 şeklinde de gidecek. Veya buna biz H, 3H, 5H, 7H, 9H şeklinde yol alır da diyebiliriz. İki mantık da önemli. Şimdi buradaki konum zaman grafiğini çizeceğiz dedik. Onun ispatını yapacağız dedik. Bu cisim birinci saniyedeki almış olduğu yol ne kadar? 5 metre. İşte şöyle bir 5 metre şurada olsun. Şöyle şurası birinci saniye olsun. Daha iyi gözükür. İkinci saniyede, şöyle ikinci saniyede ne kadar yol alıyor? Toplamda 20 metre. Toplamda aldığı yolu yazmam lazım. İşte 20. Şöyle. Burası böyleydi. Üçüncü saniyede toplamda kaç metre yol alıyor? Şunların hepsi 45 metre yapar. O zaman üçüncü saniyede de 45 metre yazdık. Şu şekilde grafiğim oldu. İşte bunları birleştirirsek o zaman şöyle aşağı yukarı bir grafiğimiz olacak. Hani şuna çok fazla denk getiremedik belki ama hani buradaki bu durum şöyle. İşte grafiğimiz bu şekilde çizilmiş olur. Zaten h eşittir 1 bölü 2 gt kareden parabolik olacağını kare yasasına uygun olduğu için bu şekilde çizileceğini de öngörebilirdik. İşte buradaki konu anlatımı bu şekilde. Kanala abone olmayı unutmayın. Muhakkak soru çözüm videolarını da izleyin. Oradan daha iyi kavrarsınız konuyu diyorum ve herkese iyi çalışmalar, iyi dersler.